Çok aşığın var diyorlar, yalan de yeter bana. Bir sevda sözü fısılda, hazırım inanmaya. Gönül hırsızı diyorlar, inkar et yeter bana.
Alo.
Yılmaz, geleceksin değil mi?
Gözlerindeki cevaba
Evet geleceğim.
Lütfen geç kalma.
korkuyorum bakmaya.
Tamam.
Geceler uzun ve yalnız, yoksun sabaha kadar. Düşümde bile günahkarsın, bunu kim hayra yorar? Ardımdan deli diyorlar, belki de yalan değil. Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül?
Alo. Şimdi önümüzden geçti Cem Bey. İki dakika sonra orada olur.
Tamam.
Birazdan baban gelecek. Ve üçümüz bir daha hiç ayrılmayacağız. Gördün mü bak, çiçekleri unutmuşuz.